Arkadaşlar ne grubuydu? <laughs> Dur aklıma gelecek.
Besev.
He, Besev. Besem. Besem miydi?
Besev.
Besem. He, evet Besem'di.
Grubumuzun adını unuttuk.
Evet, grubumuzun adını unuttuk. Gerçekten komik.
Çünkü daha yeni açtık.
Evet, daha yeni açacağım. Biz evde değişik bir şey bulduk. Tabii burası köy evi. Çok garip bir kokuyor.
Babaannemin yaptığı sirkeler.
Biz de tadına bakmaya, yani değişik şeylerin tadına bakacağız. Değişik şeylerin tadına bakacağız. Evet, gerçekten çok iğrenç kokuyor. Bakalım.
Ay.
Baya gibi. <coughs> Evet. Fincanlarımız burada. <laughs> Daha demin içti. Bakalım tadına.
Ben birazcık tadına baktım.
Çok az koy. Dur, çok koydum.
Göster bence.
Evet, çok iğrenç bir görüntüsü var gördüğünüz gibi. Gözüküyorsa tabii.
Çok iğrenç. Kokusu acayip. <coughs> Onun hepsini içmen lazım senin. Hepsini içmen lazım.
Gerçekten iğrenç bir şey. Burnumu kapatacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl tadı?
İyi.
Tamam, buyur.
<laughs> Gerçekten iğrenç bir tadı var.
Evet, videomuz burada bitmiş bulunmaktadır.
Yok sen. O da bakacak tadına. Sana bir... <coughs> Ay. Neyse, al fincanı da. Evet, o da bakacak ne kadar koydum.
Ya bak çok azıcık.
İyi, al, acıdım sana.
Ay.
Evet, iç bakalım. Ben içtim.
İçemiyorum.
Gerçekten iğrenç kokuyor.
Ay, ben bunu iç.
<laughs>
Bu ne? Bunun tadı ne be? Al al, içemeyeceğim.
Size önerimiz evinizde bulduğunuz şeyleri, her <coughs> bulduğunuz şeyi içmemenizi öneriyoruz. Evet, yani görüşmek üzere.
Al.
<coughs>